Böyle köyün ben amına koyayım ya. İyice ırgata bağladık ya. O başımızdaki ibne de Recep Tayyip Erdoğan kesildi başımıza, ırzını siktimin yavşağı ya. Amına koyayım, nereye girdim ya? Ananı sikeyim, taş buldum. Ananı avradını dur bizimkilere göstereyim de havam olsun. Amına koduklarımın fakirlerinin gözü gönlü açılsın amına koyayım ya. Azman senin de bir gün ananı avradını sikeceğim, bir konuşmayı öğren artık, canım sıkılıyor amına koyayım ya. Bu siktimin cücelerinden de ses seda yok amına koyayım. Sikeceğim onları, bir bulsam sikeceğim de işte bir türlü bulamıyorum. Amına kodumun kedisi, yolda şaşırttırdın. Aha o ne lan? Aha elmas bulmuşam. Bakayım ananı avradını, elmas buldum Azman. Seni var ya amına kodumun kedisi, bak bak bak. Aha daha fazlası var. Topla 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 topla, kuyumcu dükkanı açacağım. Amına koyayım var ya. Şimdi paranın amına koydum, sen iyi izle. Lan gelsene amına kodumun kedisi seni ya. Sikeceğim kuyruğunu keseceğim ya. Ne yapıyorsunuz lan köylüler? Köyün yeni ağası gelmiştir. Önümde eğilin.
Onu nereden buldun lan orospu çocuğu? Ananı sikeyim lan senin amcı.